Sırtımda belirsiz yorgunluk, hatunun gözleri kusursuz Azer misali. Vuruldum gacıya baksana kuruldum. Sırtımda belirsiz yorgunluk, hatunun gözleri kusursuz Azer misali. Vuruldum gacıya baksana kuruldum. Gemiler kalktı o limandan, hatun sanki Taliban'dan. Clio içinde dört kişi tam Alman'a benzet farklı hura. Yallah yallah istemem seni başka bara. Ara ara telefon kapalı bekler kana. Baby süper baby Balenciaga'm çok iyi hmm, cıv cıv karılar benlik değil. Libidom o kadar dandik değil. Patlat baby şampanya, takacağım rolü ya da gabbana. İstemem seni yatama, olmuşsun zaten ayalama. Şavdi belin incecik gibi dolanır boynuma narin elleri. Bembeyaz teni etti deli gözleri semtimin en güzel yeri. Şavdi belin incecik gibi dolanır boynuma narin elleri. Bembeyaz teni etti deli gözleri semtimin en güzel yeri. Farklı tarzda işim itler, ilgimi çekmedim bir s*** lan. Kalbim kırık kalıcı izler, soğuk tavrım hepinizi kitler. İstanbul pislik içim gibi, bilirsin beraber gördük dibi. Unutma yanımdaki vurur seni, herkes gitti sen dön geri. Şavdi belin incecik gibi dolanır boynuma narin elleri. Bembeyaz teni etti deli gözleri semtimin en güzel yeri. Şavdi belin incecik gibi dolanır boynuma narin elleri. Bembeyaz teni.
Mustafa ne yapıyorsun?
Yürüyüş yapıyorum.
Hadi bakalım.